Merhaba arkadaşlar, ben Cüneyt Hoca. Mikro Orijinal Yayınları'nın Problemler kitabıyla karşınızdayım. Konu anlatım kısmını hallettik. Şimdi soru kısmına geçtik. İlk kazanım testiyle başlıyoruz. Birinci soruyla başlayalım. Aslı öğretmen okulunda yirmi dört kadın öğretmen ve on beş erkek öğretmenle birlikte çalışmaktadır. Şimdi şunu anlamam gerekiyor. Burada ufak bir kelime oyunu yaptık. Okulunda yirmi dört kadın öğretmen, yani yirmi beş tane kadın var burada. Çünkü bir tanesi de Aslı öğretmen. Sonrasında on beş erkek öğretmen. Toplamda yirmi beş kadın ve on beş erkek öğretmen var burada. Kadın öğretmenlerin sayısının, yani yirmi beşin on beşe oranı, her tarafı beşe bölersem beş bölü üç gelmiş oluyor. Yani Aslı öğretmen kadınlardan bir tanesi olduğu için burada kadın öğretmen sayısı yirmi beşe çıkmış oluyor otomatik olarak. O yüzden birinci soruyu bu şekilde hallettik. Evet, güzel başladık. Devam edelim. X ve Y ger- birer gerçek sayıdır. X artı Y bölü X eksi Y eşittir beş bölü iki demişiz. X bölü Y oranı kaçtır dedik. Şimdi burada ufak bir içler dışlar yapmam gerekiyor. Çünkü X'in Y'ye bölümünü istiyorum. Bana burada X artı Y'nin X eksi Y'ye bölümünü istemiş. X'leri ve Y'leri yalnız bırakacağım. iki x artı iki y eşittir beş x eksi beş y. X'leri ve Y'leri bir arada toparlayalım. iki x'i buraya attım. Eksi beş y'yi bu tarafa attım. üç x burası oldu. Sonrasında yedi y de burası oldu. Kimi kime bölmemi istiyor? X'i Y'ye bölmemi istiyor. X her tarafı burada Y'ye böldüm. Y'ler gitti. üçü de burada aşağıya attım. X bölü Y eşittir yedi bölü üç olmuş oldu arkadaşlar. Doğru cevap E seçeneği. Üçüncü soruyla devam edelim. X ve Y birer gerçek sayıdır. X artı iki bölü üçü vermiş. Y eksi bir bölü dördü vermiş ve bunların hepsinin ikiye eşit olduğunu söylemiş. Peki bu üçlü eşitsiz eşitlikte ayrı ayrı eşitlikte söz konusu değil mi? X artı iki bölü üç eşittir iki. Y eksi bir bölü dört de aynı şekilde iki. Çünkü üçü birbirine eşitse ayrı ayrı da birbirine eşitlerdir. Hemen bir içler dışlar. X artı iki buradan altı. X buradan dört gelmiş oldu. Sonrasında yine ufak bir içler dışlar. Y eksi bir eşittir sekiz. Y de buradan dokuz gelmiş oldu arkadaşlar. Şimdi X'i dört, Y'yi dokuz bulduğuma göre bunların ikisini de çarparsam otuz altı sayısı karşıma çıkmış oluyor. Doğru cevabımız B seçeneği arkadaşlar. Dördüncü soruyla devam ediyoruz. A, B ve C birer gerçek sayıdır. A bölü dört, B bölü üç ve C bölü altı sayıları bir orantı şeklinde verilmiş. Çünkü birden fazla oranın eşitliğine ben orantı diyordum. Ve bunların da ihtiyacı olan bir orantı sabiti var. K'ya eşitledim. Sonrasında A bölü dört K ise A'ya buradan dört K, B'ye buradan üç K, C'ye buradan altı K diyebilirim ki denge bozulmasın. Üçünü topladığımda dört K artı üç K artı altı K'nın toplandığında otuz dokuz olduğunu söylemiş bana. yedi, on üç K eşittir otuz dokuz. K ne geldi buradan? üç gelmiş oldu. E, K üçte dikkat edin, ben K'yı aramıyorum, A'yı arıyorum. A'ya dört K dedim. A eşittir dört çarpı üçten on iki gelmiş oldu arkadaşlar. İlk kısmı bitirdik. Diğer kısımla devam ediyoruz. A, B ve C birer pozitif gerçel sayıdır. A eşittir üç B eşittir dört C'ymiş. A çarpı B de yüz doksan ikiymiş. Ben, benden A artı B eksi C'yi istemiş. Şimdi bunlar üçlü eşitlik ve bunların bir eksiği var. Orantı sabiti K'ya eşitledim. Bunların hepsi üçü de ayrı ayrı K'ya eşit olduğu için ben bunları ayrı bir şekilde K'ya ayrı ayrı eşitliyorum. üç B eşittir K, dört C eşittir K. A buradan K geldi, B buradan K bölü üç geldi, C buradan K bölü dört gelmiş oldu. A ile B'nin çarpımı yüz doksan ikiye eşitmiş. Ben A'yı da B'yi de C'yi de K cinsinden yazdım. Artık tek değişkene düşürdüm. O yüzden A ve B'yi K cinsinden çarpabilirim. O da şu demektir. K çarpı K bölü üç eşitmiş yüz doksan ikiye. Toparlarsam K kare bölü üç eşittir yüz doksan iki. K kare eşittir üç çarpı yüz doksan iki. Ben K kareyi aramıyorum ki, K'yı arıyorum. Her tarafı karekök alıyorum. Kare buradan gitti. K eşittir yüz doksan iki sayısı da altmış dört çarpı üçtür. altmış dört dışarıya sekiz diye çıkar. üç çarpı üç dışarıya üç diye çıkar. K dediğim sayı yirmi dörtmüş. Artık K'yı da biliyorum. A'yı, B'yi ve C'yi K cinsinden bildiğim için K'yı da yerine koyup hepsinin sayısal değerini bulabilirim. A dediğim sayı K'ymış. A o zaman ne oldu? yirmi dört. B dediğim sayı K bölü üçmüş. E, K da yirmi dörttü. yirmi dördü yerine koyup yirmi dört bölü üçten sekiz buluyorum. Eksi C dediğim sayı K bölü dörttü. Artık K'yı da yerine koyuyorum. yirmi dört bölü dörtten altı gelmiş oldu. yirmi dört artı sekiz otuz iki. Eksi altıdan yirmi altı gelmiş oluyor. Devam edelim. üç A eşittir iki B. üç B eşittir beş C. İki tane burada denklem var. Denklemlerin bir ortak noktası var. Ben burada köprü kurmam gerekiyor. Her iki denklemin de köprüsü B. Her iki denklemde de bulunduğu için her iki denkleme uygun olmak zorunda ve buradaki üç ve beş katsayılarına uygun olmak zorunda. Şimdi burada iki B sayısı ki haliyle B üçün katı bir sayıya eşit. Buradaki üç B sayısı yani B beşin katı bir sayıya eşit. Bir sayı düşünün, hem üçün hem beşin katı olacak. O zaman B sayısı minimum on beş K olarak alınabilir. B sayısını on beş K alırsam Yazalım. üç A eşittir. Buradan kırk beş, on beş K koydum, otuz K oldu. Aynı şekilde üç B var burada da. kırk beş K eşittir beş C olmuş oldu. Şimdi A sayısı sadeleştirilirse ne olur? A eşittir on K. beş C eşittir kırk beş ise C eşittir ne olur? dokuz K olmuş olur. Benden ne istemişti? A'yı C'ye böl. A'yı buldum on K, B'yi buldum dokuz K. Sadeleştirmeleri yaparsak on bölü dokuz gelmiş oluyor. Yani şu ana kadar farkındaysanız sadece yapmaya çalıştığım şey şu. Bütün bilinmeyenleri iki tane olsun, üç tane olsun tek bir değişken halinde yazmak. Burada da değişkenlere ya orantı sabiti atıyoruz ya da her iki denkleme de uygun olması için denklemlere uygunluğundan faydalanıyoruz. O yüzden her ikisini de aynı değişkenden yazarsan o verdiğin değişken sadeleşiyor zaten gördüğün gibi. O yüzden doğru cevap Bursa olmuş oluyor. Devam edelim. A X eşittir B Y eşittir altı. bir bölü x eksi bir bölü y de yedi bölü ikiye eşitmiş. Benden A eksi B'yi istemiş. A X, B Y ikisi de altıya eşitmiş. Bana verilen alttaki denklem x ve y cinsinden. Ama bana sorulan A ve B. Bana, bana yukarıda A X ve B Y ile neyi vermiş? A'nın x'e dönüşümünü, B'nin y'ye dönüşümü. Aralarındaki ilişkiyi vermiş. A X altı ise x yalnız bırakıldığında altı bölü A olmuş oldu. Aynı şekilde ikinci kısımda B Y de altıya eşit. Y de buradan altı bölü B sayısına eşit. Sonra X gördüğüm yere altı bölü A, Y gördüğüm yere altı bölü B yazacağım. bir bölü altı bölü A, arada eksi var, devam ediyorum. bir bölü altı bölü B sayısı eşitmiş yedi bölü iki. Bölme işleminin kuralı gereği ikinciyi ters çevirip çarparsın. A bölü altı eksi, takla attırdım yine, B bölü altı eşittir yedi bölü iki. Toparlama yaparsan A eksi B bölü altı eşittir yedi bölü iki. Benden neyi istiyor? A eksi B. O zaman yalnız bırakalım. altıyı aynı şekilde yukarıya attım. Ufak bir sadeleştirme yaptım. A eksi B ne geldi? yirmi bir gelmiş oldu. Devam edelim. A bölü B eşittir C bölü D eşittir dört bölü beş. Oran orantı kurallarında hatırlayacaksanız A bölü B, C bölü D. Şimdi bak dikkat et. A bölü B senin elinde var zaten. E C bölü D de senin elinde var zaten. A bölü B gördüğüm yere dört bölü beş yazdım. Aynı şekilde C bölü D gördüğüm yere de dört bölü beş yazdım. Çarptığımda on altı bölü yirmi beş olmuş oluyor. Güzel. Devam edelim.
A ve B sıfırdan farklı gerçel sayılar olmak üzere. Yukarıda sol üstte A varmış, sağ altta B varmış. Ne oluyormuş o zaman? A bölü B. Sağ üstte A, sol altta B varken de sol alttakini sağ üsttekine bölüyor. Yani iki karede şekillerinden köşegenleri farklı taraflardan çizilmiş. Soldaki köşegen A bölü B oluyor. Sağdaki karede B bölü A oluyor. Birebir gördüğün şekli aşağıda uyguluyorsun. Şimdi bu ve bu ilk şekle benziyor. Onu uygulayacağım. Sol üstü sağ alta bölersen A bölü üç artı. Yine aynı şekilde sol üstü sağ alta bölersen A bölü dört eşittir. B yukarıda, yedi aşağıda. Bu ikinci şekle benziyor. İkinci şekildeki de sol altta yedi, sağ altta B var. Payda eşitleyeceğim. dört ile genişleteceğim. üç ile genişleteceğim. dört A bölü on iki artı üç A bölü on iki eşittir yedi bölü B. Yukarıyı toparlarsam yedi A bölü on iki eşittir yedi bölü B. yedileri sadeleştirdim. İçler dışlar A çarpı B eşittir on iki gelmiş oluyor arkadaşlar. dokuzuncu soruyu da bu şekilde halletmiş olduk. onuncu soruyla devam edelim. A artı iki B bölü iki, iki A artı B bölü dört eşittir beş. Artık alıştık. üç tane birbirinden farklı eşitlik verildiğinde bunların üçü de ikili ikili birbirine eşittir. Şimdi benim işime hangisine yarıyor? iki A artı A artı iki B bölü ikiyi de beşe eşitleyeceğim. iki A artı B bölü dördü de beşe eşitleyeceğim. Şu sol tarafta alalım. A artı iki B bölü iki eşittir beş. Ne geldi buradan? A artı iki B eşittir on. İkincisine de aynısını yapalım. iki A artı B bölü dört eşittir beş. Minik bir içler dışlar iki A artı B eşittir yirmi. Her ikisi de A'ya ve B'ye bağlı iki tane denklem. İki tane denklemde ne yapıyoruz? Alt alta yazdık. A artı iki B eşittir on. iki A artı B eşittir yirmi. Taraf tarafa topla. Niye topladım? Bak üç tane A burada var. üç tane B burada var. Yani katsayıları aynı. üç A artı üç B eşittir otuz. Bana ne lazımdı? Benden ne istiyordu? A artı B. Güzel yaklaştık. üç parantezine aldım. A artı B eşittir otuz. A artı B'yi yalnız bırakırsan her tarafa üçü üçe bölersin. Eşittir on olmuş olur. Ne yaptık yine? Üçünün de birbirine eşit olmasından faydalanarak ikili ikili ele aldık. İkili ikili ele aldığımda da totalde Buradan bir denklem çıktı. Aynı şekilde buradan da bir denklem geldi. Ve her iki denklemi de çözüp A artı B'nin on olduğunu buldum. Devam edelim. A bölü B eşittir C bölü D eşittir E bölü F eşittir üç bölü beş. Aşağıda üçlü bir eşitlik vermiş. Bir altında da iki tane eşitlik var. İkili bir eşitlik vermiş. Şimdi bak, oran orantıdaki şu kuralı iyi hatırla. Yan yana verilen orantılar. Oranlar kendi içlerinde toplanıp çıkartılabilir. Bu yapılırsa oran yine değişmez. Toplanıp çıkartıldığında. Hatta işi ele arttırıyoruz. Bunları genişletip katsayılarını değiştirdiğinde yine hiçbir şey değişmiyor. Peki ilk kısımda ne gördük? üç A artı iki C eksi E. Bu bana referans olacak. Bak şimdi. üç A demek ki bunu üçe çarpmışım. iki C demek ki bunu iki ile çarpmışım. Eksi E demek ki bunu eksi ile çarpmışım. Peki alttakiler de aynısı olması gerekiyor. Çünkü genişletme ve sadeleştirme pay ve paydaya aynı şekilde uygulanır. üç A ise üç B olacak. iki C ise iki D olacak. Eksi E ise eksi F olmuş olacak. Bak yukarıdaki ifadeyi birebir yakaladım. üç A artı iki C eksi E, yukarıdaki ifadeyi kendi içlerinde toplayabilirsin. Oran orantı kuralıdır bu. üç A artı iki C eksi E. Aşağıda ne gelecek? üç B artı iki D eksi F. Topladığına göre oran değişmeyecek. üç bölü beş. Şimdi yukarısı neymiş? Bana bunu vermiş zaten yirmi dört. Aşağıdaki ifadeyi eksik vermiş. Şimdi bildiğim parçaları yazdım. yirmi dört, üç B artı iki D eksi F eşittir üç bölü beş. Bu bunun sekiz katıysa bak çarpı sekiz. Aynı şekilde bu da bunun sekiz katı olmalı. Çünkü oran değişmemesi gerekiyor. O zaman üç B artı iki D eksi F kaça eşit olacak? kırka eşit olacak. Bana burayı birebir vermiş. iki D eksi F onmuş. E, aynen buraya yazalım. Ne geldi? üç B artı on eşittir kırk. üç B'yi yalnız bıraktım eşittir otuz. E, B'yi de yalnız bırakalım. B eşittir on gelmiş oldu. Yani şu kuraldan faydalandık. Orantılar yan yana getirilip istediğin gibi toplanıp çıkartılabilir. Oran değişmez. Aynı sayıyla genişletebilirsin. Yine değişmez. O yüzden bu kuralı hafızamızda tutmamız gerekiyor. Evet, on ikinci sorudayız. X artı bir adet kalemin fiyatı altmış T L, iki x eksi üç adet kalemin fiyatı kırk beş T L olduğuna göre bir adet kalem kaç T L'dir? Şimdi kalemin aldığım adetle ödeyeceğim fiyat doğru orantılıdır. Çünkü kalem miktarını artırırsam fiyat da artar. Doğru orantılı bileşiklerde bölünerek yazılır. Çünkü biri artarken diğeri de artsın diye. iki x eksi üç bölü kırk beşi de yine bölerek yazdım. Çünkü x artı biri arttırırsam, yukarıdaki bileşiği arttırırsam aşağıdaki de aynı şekilde artar.
Bu yüzden bölerek yazdım ve sadeleştiriyorum. on beşe böldüm üç, altmışa böldüm dört. Minik bir içler dışlar. üç x artı üç eşittir sekiz x eksi on iki. E, üç x'i karşıya attım. beş x. Eksi on ikiyi karşıya attım. on beş. beş x eşittir on beş. X buradan ne oldu? üç. Yalnız ben şu an x'i buldum. Benden bir kalem fiyatını istiyor. X'i gerekli yerlere yazdığımda dört kalem ne oldu? altmış T L olmuş oldu. E dört kalem altmış ise benden bir kalemi istiyor. Bir kalem eşittir on beş olmuş oluyor. Güzel. Devam edelim. Bir sınıftaki kız ve erkek öğrenci sayıları sırasıyla üç ve dört ile doğru orantılıdır. Bir bu sınıfın mevcudu elli kişiden az olduğuna göre sınıfta en çok kaç öğrenci vardır? Şimdi bana bir sınır vermiş ve bu sınırda elli. Sınıftaki kız ve erkek öğrenci sayıları üç ve dört ile orantılıdır demiş. Şunu söylemiştik, eğer orantının cinsi yazmıyorsa doğru orantılıdır. Sadece orantılıdır dediğinde doğru orantıyı anlıyorum. Peki doğru orantılı da kız bölü üç eşittir erkek bölü dört. Bunların hepsini K'ya eşitlersem kız sayısı, kız öğrenci sayısı eşittir üç K, erkek öğrenci sayısı eşittir dört K olmuş oluyor. Sınıf mevcudu dediğimde e, kız öğrencilerle ve erkek öğrenciler bir arada bulunuyor. E, üç K artı dört K'dan eşittir yedi K. Benden şunu istiyor. yedi K küçüktür elli. elli kişiden az olabilmesi için K'ya en fazla ne verebilirsin? yedi. Çünkü yedi kere yedi kırk dokuz. Bir üstünü verdiğinde sekiz, elli altıya çıkıyor ve elliyi geçiyor. Benden de maksimum dediği için üst sınıra dayanarak en fazla yediyi seçebiliyorum. Benden de erkek öğrenci sayısını istediğine göre erkek öğrenci sayılarına da dört K dediğime göre K'yı yerine yazdığımda dört K, dört çarpı yediden yirmi sekiz tane erkek öğrenci olmuş oluyor. Devam ediyorum. A, B ve C sırasıyla iki, beş ve yedi ile doğru orantılıdır. Şimdi doğru orantılı bileşiklerin bölündüğünü biliyoruz. Çünkü biri artarken diğeri de artsın. A bölü iki eşittir B bölü beş, o da eşittir C bölü yedi. Bölerek yazdım çünkü doğru orantı kuralları gereği K'ya eşitledim. Bu K değişmez orantı sabitidir. Hepsini A bölü ikiyi, B bölü beşi, C bölü yediyi K'ya eşitleyeceğim. E peki A bölü iki K'ya eşitse A nedir? iki K. B bölü beş K'ya eşitse B nedir? beş K. C bölü yedi K'ya eşitse C eşittir yedi K olmuş oluyor. Tamam. Şimdi C yedi K ise B beş K ise A da iki K ise A artı iki B artı C. A dediğim sayı iki K, B dediğim sayı beş K, beş, iki tane B'den on K artı C de yedi K. Şimdi ne oldu? on yedi, on dokuz, on dokuz tane K neye eşit? iki yüz yirmi sekiz. Her tarafı on dokuza bölüyorum. iki yüz yirmi sekiz bölü on dokuzdan bir, on dokuz, otuz sekiz ne geldi? iki. Şimdi on iki. Neyi buldum şu an ben? K eşittir on iki. Yalnız burada bitmedi. Benden B'yi istemiş. B'ye ne demiştim? B'ye burada beş K dedim. beş çarpı on ikiden B'yi altmış bulmuş oldum. Evet. on beşinci soruya devam ediyoruz. X sayısı Y artı bir sayısıyla ters orantılıdır demiş. X eşittir üçgen Y dört olduğuna göre Y eşittir iki iken X kaçtır? Şimdi X sayısı Y artı bir ile ters orantılıymış. Ters orantılı bileşikleri biliyorsunuz ki çarpıyoruz. X dediğim sayı üç ise Y artı bir dediğim sayı dört artı birden beş olmuş oluyor. K, K sabiti değişmez, sabit kalır. Şimdi üç çarpı beşten K'yı ne buldum? on beş. Bundan sonraki bütün kuracağım denklemlerde K'yı on beş alacağım. Ve X artarken Y artı birin azalmasını bekliyorum. Ters orantı gereği. Bu sefer X'i vermemiş, Y'yi iki vermiş. iki artı birden üç aldım. Çünkü Y artı bir de değişken. Eşittir K, K bu sefer on beş, X'i beş bulmuş olduk. Devam ediyoruz. Bir restoranda yemek yiyen Ahmet, Ozan ve Cem hesabı sırasıyla üç ve beş ile doğru, iki ile ters orantılı olacak şekilde ödüyor. Ozan Ahmet'ten kırk sekiz T L fazla para ödediğine göre toplam hesap kaç T L'dir demiş. Şimdi ifadelerin bir kısmı doğru orantılı, bir kısmı ters orantılı. Ahmet'e A dedim. A bölü üç. Çünkü doğru orantılı ifadeyi bölüyorum. Ozan'a B dedim. B bölü beş. Çünkü böldüm. Doğru orantılıymış. Eşittir C çarpı iki. Çünkü iki ile ters orantılıymış. Bunların hepsini K'ya eşitledim. On, bu ifadelerin hepsinin K'ya eşitliğinden faydalanarak A eşittir üç K, B eşittir beş K, C eşittir K bölü iki bulmuş oldum. Yani bütün A'yı, B'yi, C'yi K cinsinden ifade ettim arkadaşlar. Sonra Ozan Ahmet'ten kırk sekiz T L fazla para ödemiş. Ahmet beş K idi. Ozan beş K idi. Ahmet üç K idi. Çünkü A'yı üç K buldum, B'yi beş K buldum. Geriye iki K kaldı. Bu iki K'nın bana kırk sekiz olduğu söylenmiş. Yani bir tane K'yı ne bulurum buradan? yirmi dört.
Peki toplam hesabı soruyor. Toplam hesap üç K Ahmet ödemişti. beş K Ozan ödedi. K bölü iki de Cem ödemiş oldu. Bunların hepsini topladığımda sekiz K buradan geldi. on yedi K bölü iki gelmiş oldu. on yedi K bölü iki eşittir. Kaç olduğunu bulmak için on yedi çarpı yirmi dört bölü ikiden sadeleşmeyi yapıyorum. iki yüz dört gelmiş oldu. Bir ilk testi düzgün bir şekilde bitirmiş olduk. Bir sonraki testte aynı şekilde düzenli bir şekilde devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın.